Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere ICEprex'in bir kampanyasından bahsedeceğim. Arkadaşlar ICEprex referansla kayıt olan herkese 30'ar TL'lik BTC, onlara referans olan kişilere de 10 TL'lik BTC veriyor. Arkadaşlar bu da tıpkı Bitlo ve Bitexen gibi. Bitexen'e katılım çok olmuş fakat Bitlo'ya o kadar olmamış. Yani biri 30 TL veriyor, biri 40 TL veriyor. Üstelik Bitlo'ya kayıt daha kolay. Sadece TC'yi yazarak kayıt oluyorsunuz. İnsanların ona neden kayıt olmadığını ya da neden çok talepte bulunmadığını da anlamadım. Video izlenmiş bayağı ama kayıt olma konusunda bayağı aşağıda kalmışız. Tabii ki yine siz bilirsiniz ama yatırımsız bedava para kazanabileceğiniz bir uygulama. En azından yapın, bir kenarda dursun. Tıpkı ICEprex, Bitlo, Bitexen gibi başka uygulamalar da var. Onları da zamanla size tanıtacağım ama bu uygulamaların kampanyaları bitmeden size tanıtmak istedim. Zaten yanlış hatırlamıyorsam Bitlo'nun 10 gün sonra kampanya süresi bitiyor. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Yapmak isterseniz yapın. Güzel paralar kazanabilirsiniz yani. Sadece referansla bile harçlık çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar o konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Tabii ki dediğim gibi Bitlo ve Bitexen, ICEprex bunlar güzel uygulamalar, yatırımsız uygulamalar. Yapıp yapmamak yine size kalmış tabii ki ama bence yapın yani. Şimdi size nasıl kayıt olunur onu göstereyim arkadaşlar. Buraya aynı Bitlo'daki gibi isim, soyisim, telefon numarası, e-posta adresi, TC ve doğum tarihini yazıyorsunuz. Sonra şifre yazıyorsunuz. Burada da Bitlo'da hani e-posta adresini onaylama vardı ya. Burada da en önemli şey referansı yazmak. Arkadaşlar referansı yazmadığınız zaman herhangi bir ücret alamıyorsunuz. Çünkü bu kampanya sadece referansla gelenlere. Onu da söylemiş olayım. Burada şifre ve şifre doğrulama yazıyor. Şu iki kutucuğu da doldursanız yeterli kayıt olmak için. Bunda en güzel şey arkadaşlar, referansınızı yazdınız, üyeliğinizi oluşturdunuz diyelim. Direkt ben ICEprex'in kendi uygulamasını indirdim. Size de tavsiye ederim onu. Eğer işiniz biterse 30 TL'nizi çektikten sonra silersiniz uygulamayı. Arkadaşlar ICEprex'e girdiğinizde, giriş yaptığınızda böyle bir ekran gelecek. Şurada cüzdan kısmına gelerek sağ alt tarafta burayı kontrol edin. Burayı kontrol ettiğinizde size direkt BTC gelecek. Ben para çekim işlemini yaptım daha önceden. Para çekim işlemini yaptığım için şu an hesabımda bakiye yok. Onu da nasıl kontrol edebilirim bilmiyorum. Şöyle gireyim. Ha, pardon, hesap hareketleri vardı. Belki oradan görebilirim. Transfer geçmişi. Bakın arkadaşlar. 247 TL kazandım ben daha önceden. Yani 247 TL'yi düşünün. Ben bir sürü kişiye yaptım ve birçok para kazandım. 247 TL kazandım ya, az para değil. Etrafımdaki insanlara yaptım sadece. Mesela siz de etrafınızdaki insanlara yaparsanız 250 TL gayet güzel bir para aslında bence. 2-3 günde kazanılmış bir para bu üstelik. Ya bu şekilde gayet iyi para kazanabilirsiniz.
Burada görüyorsunuz ki kripto paraların yattığı zamanlarda tarihler detaylarıyla belli oluyor. Arkadaşlar size hesap hareketlerimi falan da gösterdim. Bu şekilde zaten cüzdanınıza geldiğinizde size kayıt olduğunuzda direkt BTC'niz gözükecek. Size biraz da referans kısmından bahsedeyim arkadaşlar. Kendiniz üye olur gibi arkadaşlarınıza atıyorsunuz. Kendi referansınızı da hesap hareketlerinden web sayfasından kayıt olurken oraya bakın arkadaşlar. Orada kendi referansınızı göreceksiniz. Arkadaşlarınıza da referans kısmına kendi referansınızı yazdırmanız sonucunda size de 10'ar TL'lik BTC gelecek. Yani 10 TL yapsanız, 10 kişiye yapsanız 100 TL gelecek. 100 TL'lik BTC. Çok güzel bir para yani. Bence kayıt olun. Yani tabii ki bu yatırım tavsiyesi falan değil ama ya bedavaya para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Daha ne istiyorsunuz yani? Ben öğrenciyim bu arada. Üniversite okuyorum ve birçok arkadaşıma bu şekilde yaptım. Onlar da kazanıyor. Yani bu şekilde. Tabii ki bu söylediklerimin hiçbiri daha önce videolarda söylediğim gibi de yatırım tavsiyesi değil. Yani yatırımsız uygulamalar dediğim gibi bakın yatırımsız uygulamaları sizlere göstermeye çalışıyorum. Bundan sonra da öyle olmaya çalışacağım. Yani bir gün eğer ben yatırım yapmak istiyorum diyen bir kitle bulursam onlara da yatırımlı uygulamaları göstereceğim. Amacım öncelikli olarak yatırımsız ve referanslı uygulamaları size tanıtmak. Bunları bu şekilde arkadaşlarınıza, yakınlarınıza yaparak para kazanabilin diye. Bu konuyla alakalı bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bitlo, İcrypex ve Bitexen'i bu şekilde unutmayın. Bunlar tamamen yatırımsız. Türkiye'de yani yatırım yapmış uygulamalar. Özellikle İcrypex zaten belki biliyorsunuzdur. Beşiktaş'ın sponsorlarından biri. Bu şekilde arkadaşlar anlatacaklarım. Bu arada d-one sitesi arkadaşlar muhtemelen kapandı. İşte size her zaman söylüyorum, bakın yatırım yapmayın, yatırımsız uygulamalardan bahsetmeye çalışıyorum diye. Biz zaten yatırım yapmamıştık. Yani ben kendim yatırım yapmamıştım. Yapan kişilerden de yatırım yapanı görmedim. Dediğim gibi arkadaşlar hiçbir sistem güvenilir değildir. O yüzden yatırım yapmayın. Biz yatırımsız bir şekilde yola devam etmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Lütfen videoyu beğenip, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.